Hayatınızda kaç kere trans kadınlarla karşılaştınız? Birçoğunuz hiç görmedi veya sadece internetten biliyor. Bu seçim ya da yaşam tarzı doğru mu yanlış mı bilinmez fakat çok farklı yerlerde görebiliyoruz. Gelin dünya üzerinde yaşadıklarıyla gündem olan trans kişileri hep birlikte gözden geçirelim. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Mary, Avustralya'nın Queensland eyaletinde bulunan Boggo Round hapishanesinde yatan bir hükümlü. 4 yılda 2000'den fazla kez tecavüze uğradığını itiraf etti. Araç çalmak suçundan dolayı 4 yıl hapis cezası alan Mary ismindeki trans kadın dünyada cehennemi yaşadığını söyledi. Mary defalarca tecavüze uğradığını ve buna hayatta kalmak için katlandığını söyledi. Tecavüzden kaçmak için hapishaneden 3 kez firar etme girişiminde bulunan Mary, hapishaneye ilk geldiğinde çırılçıplak soyulduğunu ve dakikalar içinde tüm mahkumlar tarafından kendisinin trans olduğunun öğrenildiğini söyledi. Erkek olarak doğduğu için erkek hapishanesine atılan Mary, kendisinin durumunu paylaşan bir arkadaşının tecavüzlere dayanamayıp intihar ettiğini de açıkladı. Jenna Talackova, ülkesini Dünya Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil etmek için onlarca finalist arasından seçilen Kanada güzeli, trans kadın olduğu anlaşıldığında güzellik yarışmasından elendi. Sonradan haklarını aradı ve o yarışmaya yeniden girdi. Böylece kendi deyimiyle trans kadınlara yapılan milyonlarca ayrımcılıktan birisine son vermiş oldu. Yankı Bayramoğlu, 2014 yılı trans onuru etkinliklerinden biri olan bu trans güzellik yarışmasında birinci seçilerek dikkatleri üzerine çekmişti. Aynı zamanda kendini LGBT aktivisti olarak da tanımlayan Yankı, verdiği röportajlarla da her ailenin aslında o kadar da acımasız olmadığını gösterdi. Andreja Pejic, ilk olarak androjen bir erkek manken olarak duyduğumuz Andreja, kısa bir süre sonra trans kadın olduğunu ve bu yönde de kimliğini değiştirdiğini açıklamıştı. Onun bu şok edici değişim kararı pek çok kesim tarafından tepkiye neden olmuştu. Akalın. Adını Çağla Şikel'den, soyadını da Demet Akalın'dan aldığını söyleyen Çağla Akalın, 2013 yılında Türkiye'nin ilk trans güzeli seçilerek bir ilke imza atmıştı. Bu birincilikten sonra da projelerine devam eden Çağla Akalın, Türkiye'nin ilk trans köşe yazarıdır. Laverne Cox. İlk bakışta siz de doğuştan kadın olduğunu sanabilirsiniz fakat o Orange is the New Black Sophia Burset karakterini canlandıran oyuncu aynı zamanda 2014 Emmy ödüllerinde de aday gösterildi. Şu sıralar MTV için bir trans belgeseli işiyle meşgul. Emel Aydan. Yeşilçam'ın erotizm furyasına kapıldığı sırada bir anda parlayan Emel Aydan tüm ilgiyi üzerine çekmiş, bir anda popüler olmuştu. Fakat 70'li yıllar bittikten sonra gelen yasaklar Emel Aydan'ı da vurdu. İşin ilginç tarafı rol aldığı arkadaşları ve seyirciler de bilmiyordu. Carmen Carrera. America's Next Drag Superstar yarışmasıyla üstlenen trans model Carmen Carrera'nın Victoria's Secret şovunda yer alması için kampanya başlatıldı. Eğer kampanya sonuç verirse Carmen, Victoria's Secret'ın ilk trans kadın mankeni olacak.
İlk başta Givenchy'nin baş tasarımcısı Ricardo tarafından keşfedilmesiyle başladı. 2010'un son aylarında Givenchy'nin yüzü oldu. Ocak 2011'de Alexander adına Sao Paulo Fashion Week'te podyumda yürüdü. Models.com Top 50 kadın model listesinde 42. sırada. Hala. Manisa ilinin Kayışlar köyünde yaşayan bir hala. Yaşantısı hakkında bir belgesel bile çekildi. İlk önce çok yadırganmış, dedikodu ve iftiralarla karalanmaya çalışılmış fakat daha sonra ise önce abla, sonra da hala olmuş köy halkının gözünde. Lana Wachowski. Polonya asıllı bir ailenin kızı Lana, Chicago doğumlu. Lana 21 Haziran 1965 tarihinde doğmuştur. Kardeşi Andy Wachowski ile ortak olarak senaristlik ve yönetmenlik yapmakta. Matrix serisinin senaristliği ve yönetmenliğiyle üne kavuşmuşlardır. Kim Petras. Almanya'nın vatandaşı olan Petras 16 yaşında ameliyat olarak cinsiyet değiştiren en genç kişi unvanına sahiptir. Okul yaşantısında belli zorluklar çekmiş olan Petras, çevresini değiştirerek çok daha medeni bir ortama adım atmış. Mesleği şarkıcılık olan Petras, 2007'de internette yayınladığı bir video ile dikkat çekip bir yıl sonra çıkardığı Last Forever adlı single ile yıldızı iyice parlamıştır.